Merhabalar değerli arkadaşlar, ben Deniz Servan Hoca. Ee, bu videomuzun konusu tarih arkadaşlar. Tarih denemesi çözeceğiz ama daha önceki ilk beş soruyu farklı videolarda paylaştığım için ve bu soruları da değerlendirmek istediğim için altıdan başlayacağım. Affınıza sığınıyorum ve hemen başlıyorum. Altıncı soru şu. Topkapı Sarayı'nda padişaha hizmet eden görevlilerin bulunduğu, idari ve askeri yöneticilerin yetiştirildiği bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar soru orada bir dakika dursun. Ben buraya Topkapı Topkapı Sarayı T S diyeyim şöyle, tamam. Topkapı Sarayı üç kapıdan kapıdan oluşuyor. Bab-ı Hümayun, Bab-ı Selam ve Bab-ı Sade kapılarından oluşuyor. Aynı zamanda üç de bölümden oluşuyor. Birun, Enderun ve Harem bölümünden oluşuyor arkadaşlar. Enderun burada sorumuzun cevabıdır. Padişaha hizmet eden görevlilerin bulunduğu ve idari ve askeri yöneticilerin yetiştirildiği yerdir. Bu arada Sultan ikinci. Murat Enderun Mektebi'ni Edirne'de açıyor. Sonra Fatih ne yapıyor arkadaşlar? İstanbul'a bunu taşıyor. Babıali hükümet kapısı demek. Birun dış saray demektir. Dış saray. Enderun da iç saraydır arkadaşlar. Birun'da divan toplantıları yapılıyor. Ee, Yeniçerilerin ya da kapı kulları diyelim. Kapı kullarının maaşları dağıtılıyor. Elçiler karşılanıyor. Harem yasaklanmış yer demektir. E, padişahın ve ailesinin özel hayatını, hususi hayatını geçtiği yerdir. Ama aynı zamanda bir eğitim kurumudur. Nakış, müzik, e, musiki diyorlar ya, o tür eğitimlerde veriliyor. Kubbe altı divan toplantılarının yapıldığı yerdir. Divan daha önce divanhanede toplanıyordu. Sonra Pargalı İbrahim kubbe altını yapınca divanhaneden kubbe altına divan toplantıları taşınmış oldu. Diğer sorumuz ekrana otursun. Osmanlı Devleti'nin on altıncı yüzyıldan itibaren Avrupalı ülkelerine kapitülasyonlar tanımasında, Avrupa ülkelerine kapitülasyonlar tanımasında amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerini azaltmak var mı? Var. Çünkü İpek ve baharat yolu önemini kaybetmişti. Bu sayede kapitülasyon, diğer adıyla Uhudu Atika vererek Avrupalı tüccarları çekmek istiyoruz. Dolayısıyla bunu da yakaladık. Üçüncü öncül Avrupalı tüccarları Doğu Akdeniz'e çekmek. Peki siyasal dostluklar kurarak müttefik edinmek var mıydı? Vardı arkadaşlar. Kanuni Fransa'ya niye kapitülasyon verdi? Hristiyan birliğini parçalamak için. Veya Fatih Venediklere niye kapitülasyon verdi? İstanbul'un fethinden sonra oluşabilecek bir Haçlı ittifakını Venedikleri yanımıza çekerek ittifakı parçalama düşüncesi arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. Evet, önce şu paragrafı bir okuyalım, sorunun tamamını gösterelim. Soru ne diyor arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet'in bu çalışmalarıyla aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenebilir diyor. Bakalım paragraf ne diyor? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra Sahn-ı Seman medreselerini açarak devrin ünlü bilginlerini sarayına davet etmiştir. Fatih'in İstanbul'a davet ettiği bilim insanları arasında ünlü astronom ve matematikçi Ali Kuşçu da vardır. Ali Kuşçu'nun Semerkant'tan yola çıktığını duyan Fatih, onu Akkoyunlu Osmanlı sınırında karşılamak üzere bazı adamlarını göndermişti. Fatih Sultan Mehmet'in bu çalışmalarıyla aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenebilir? Yani niye bilim insanlarını Bilim insanlarını, ilim insanlarını İstanbul'a, saraya, sahn-ı semana davet ediyor? Tabii ki İstanbul'u bir ilim merkezi haline getirmek için değerli arkadaşlar. Bu arada Ali Kuşçu ile ilgili bir şey söylemeden geçmeyelim. Arkadaşlar Ali Kuşçu üç devlete hizmet etmiştir. Önce Timur, daha sonra Akkoyunlular, Timur'dan Akkoyun'a, Akkoyun'dan da Osmanlı yani Fatih'e geçiş yapmıştır değerli arkadaşlar. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri üçüncü Selim döneminde yaşandığı söylenebilir? Değerli arkadaşlar üçüncü Selim Osmanlı'daki ilk radikal ıslahatçı padişahtır. Bak, ilk ıslahatçı ikinci Osman, ilk radikal ıslahatçı üçüncü Selim, en büyük ıslahatçı ikinci Mahmut'tur. Ve üçüncü Selim Han bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız ihtilalinin olduğu yıl tahta çıkıyor. bin sekiz yüz yedi Kabakçı Mustafa isyanıyla öldürülüyor Yeniçeriler tarafından. Ve Mühendishane Berri Hümayun yani Kara Mühendishanesi üçüncü Selim'de açıldı ama temeli, daha doğrusu temelini, zeminini oluşturacak okul Hendeshane'dir. Hendeshane de birinci Mahmut'ta açılıyor arkadaşlar. Ama Mühendishane Berri Hümayun yani Kara Mühendishanesi olarak üçüncü Selim'de açılıyor. Nizam-ı Cedid ordusunu üçüncü Selim kurdu. E, Batı tarzı ilk ordudur. E, ilk zaferini Fransa'ya karşı kazanmıştır. Napolyon Bonaparte ve ordularını Cezzar Ahmet Paşa Nizam-ı Cedid ordusuyla Akka'da Napolyon'u yenmeyi başarıyor. İlk kez Avrupa'da geçici elçilikler Lale Devri, üçüncü Selim'de sürekli elçilikler oluyor. Senedi İttifakı'nın imzalanması da ikinci Mahmut'tur. bin sekiz yüz sekizde ikinci Mahmut ile Ayanlar arasında hazırlayan da Alemdar Mustafa Paşa'dır. Doğruları istediği için cevap B seçeneği oldu. Hemen yan taraftaki soruya kayıyorum. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti ile Rusya arasında savaşa neden olan gelişmeler arasında yer almaz? Değerli arkadaşlarım, bir kere on dokuz diyor. Ben şuradan geleyim. on yedi e, duraklama, on sekiz gerileme, on dokuz ve yirmi dağılmadır. Ve biz dağılma döneminde en çok kiminle savaştık değerli arkadaşlar? Tabii ki gerilemede, dağılmada Rusya ile savaşıyoruz. Buradaki A seçeneğinde geçen Sırp isyanı, Balkan coğrafyasındaki bunalımlar, arkadaşlarım Yunan isyanı ve kutsal yerler sorunu, bir de Macar ve Leh mülteciler sorunu Osmanlı-Rus savaşlarının nedenidir. Ama Girit arkadaşlar Osmanlı-Yunan savaşının nedenidir. Bu savaşın adı neydi arkadaşlarım? Dömeke, Dömeke Meydan Savaşı. Osmanlı'nın kazandığı son meydan savaşıdır. Dömeke kahramanı da Ethem Paşa'dır değerli arkadaşlar. bin sekiz yüz doksan yedilerde değerli arkadaşlar Dömeke Meydan Savaşı yapılıyor. Tamam. Evet, önce sorunun paragraf kısmını okuyalım. Şark meselesi tabiri ilk defa bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi'nde Rus Çarı Alexander tarafından kullanılmıştır. Bu mesele Birinci Dünya Savaşı'na kadar Osmanlı Devleti'nin topraklarına sahip olmak isteyen emperyalist güçlerin temel politikası haline gelmiştir. Avrupalı devletlerin hedeflerine ulaşmak amacıyla faaliyetlerinden hangilerini gerçekleştirdiği söylenebilir. bir. Osmanlı üzerinde siyasi ve ekonomik baskı kurulması. Evet, sonuçta amaçları neydi? Devlet-i Aliye'yi parçalamaktı arkadaşlar ya da isteklerini kabul ettirmekte. Dolayısıyla arkadaşlarım Osmanlı üzerinde baskı kurdular ve hatta artırdılar. Metternich sisteminin uygulanmaya konulması hayır. Niye hayır?
Metternich sistemi bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi'nde kurulmuştur. Avusturya Başbakanı Metternich'ten ismini alıyor. Amaç milliyetçiliğe karşı imparatorlukları korumaktır. Eğer bunu bize uygulasalardı Metternich'i, o zaman bizi korumaları gerekirdi arkadaşlar. Aksine bunlar bize parçalıyorlar, parçalamak istiyorlar. Gayrimüslim halkın bağımsızlık mücadelelerini desteklemek bizi parçalamak için en çok kullandıkları en aktif araçtır değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla hangilerini gerçekleştirdiği söylenebilir dediği için bir ve üç oldu. Hemen yan soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildi? Tanzimat dönemi dedi bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'ndan bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'ye kadar bu döneme Tanzimat dönemi denir arkadaşlar. Dolayısıyla Sultan Abdülmecit, Sultan Abdülaziz ve beşinci Murat, beşinci Murat Tanzimat dönemi hükümdarları oluyor. Ve hangisi bu dönemde değildir? İngiltere'nin dış borç alınması Kırım Harbi Abdülmecit Tanzimat dönemi oluyor. İlk telgraf hattı arkadaşlar yine Edirne, Edirne, İstanbul, Şumlu hattı var ya arkadaşlar. Yine Abdülmecit'tir. Bankı Dersaadet yine Abdülmecit zamanında açıldı. Osmanlı'daki ilk banka olarak kabul ediyoruz. Dolmabahçe Sarayı Abdülmecit zamanında açıldı ve Karabat Balyan adlı bir mimarı var değerli arkadaşlar. Oysa A seçeneğindeki ayanlık sisteminin kaldırılması bizi ikinci Mahmud'a götürüyor. Kardeşlerim on üçüncü soruya bakalım. E, uzun bir paragrafı var. bin sekiz yüz yetmişte siyasi birliğini tamamlayan İtalya, sömürge arayışı doğrultusunda bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ı işgal girişiminde bulunmuştu. Osmanlı Devleti Trablusgarp'ı savunabilmek için bazı gönüllü subayları gizlice bölgeye göndermiştir. Aralarında Mustafa Kemal'in de bulunduğu bu subaylar yerli halkı teşkilatlandırarak onları İtalyanlara karşı direnişe geçirmiştir. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'ı savunmakta zorluk yaşamasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? bir. İslamcılık düşüncesinin önemini kaybetmesi. iki. iki. Donanmanın yeterli güce sahip olmaması. üç. Trablusgarp ile kara bağlantısının bulunmaması. Hangileri etkilidir? Şimdi arkadaşlar soruda şuraya dikkat. Savunmakta zorluk çekmek arkadaşlar. Biz niye savunmakta zorluk çektik? Niye Trablusgarp'a yeterince gidemedik? Çünkü donanmamız yeterli güce sahip değildi. Bir nevi çürümeye terk edilmişti. Trablusgarp ile kara bağlantımız yoktu. Peki niye yoktu arkadaşlar? Çünkü İngiltere bin sekiz yüz seksen ikide Mısır'ı işgal edince bizim Trablusgarp'la kara bağlantımız da koptu. Peki biri niye almıyoruz arkadaşlar? Eğer soru şöyle olsaydı, niye başarısız olduk deseydi İslamcılık düşüncesinin de önemini kaybetmesi belki alınabilirdi. Gerçi orada Şeyh Ahmet Sunusi ve adamları bizimkilere ciddi oranda destek vermiş ama hani burada soru niye başarısız olduğu da istemiyor. Diyor ki savunmakta niye zorluk çektik? Yani hangi teknik problemleri yaşadık? O yüzden arkadaşlar birinci öncülü almıyoruz, alamayız. Cevabımız ne oldu? iki ve üç oldu. Hemen yan taraftaki sorudayız arkadaşlar. Yine koca bir paragraf var. Mondros'ta imzalanan belge bir ateşkes antlaşması olmasına rağmen bir barış antlaşması gibi toprak kayıplarını içeren maddelerde barındırıyordu. Anlaşma devletleri gizli antlaşmalarla önceden kararlaştırdıkları toprak paylaşımını bu ateşkese dayanılarak gerçekleştirmeye başladı. Buna göre gelişmelerden hangileri gizli antlaşmalarda değişiklik yapıldığını göstergesidir diyor arkadaşlarım.
Anlaşma devletlerine ait donanmanın İstanbul Boğazı'na demir atması. Değerli arkadaşlar, burada bir değişiklik olduğunu yakalarız. Niye yakalarız arkadaşlarım? Çünkü önceki gizli antlaşmalardan İstanbul, yani Boğazlar Gizli Antlaşması'nda Boğazlar bölgesi ve İstanbul Ruslara bırakılmış. Ama burada anlaşma devletleri gelip işgal ediyorsa demek ki gizli antlaşma değişti. Yunan ordusu tarafından İzmir'in işgal edilmesi, evet, normalde Saint-Jean-de-Maurienne ve Londra antlaşmalarında İzmir İtalyanlara vaat edilmişti ama burada Yunan işgal etti arkadaşlar. İtalyanların Konya çevresine asker çıkarması zaten vaat edilen yerde ve İtalyanlara vaat edilmişti. Burada bir değişiklik yoktur. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki oluyor. Mustafa Kemal savaş başladığında Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da ateşe militer olarak görev yapmaktaydı. Sofya'da bulunduğu yıllarda savaşın başlamasını kaygıyla izlemiş, Osmanlı Devleti'nin savaşa girmemesi gerektiğini kesin bir dille savunmuştu. Bu konudaki düşüncelerini arkadaşı Fethi Bey'e harbin sonu karanlık, bu harp bizim harbimiz değil şeklinde açıklamıştı. Buna göre Mustafa Kemal'in bahsettiği savaş hangisi? Arkadaşlar, savaş başladığı zaman Mustafa Kemal Atatürk Sofya'da askeri ateşe militer ise o zaman bu bizi nereye götürüyor? Birinci Dünya Savaşı seçeneğine. Hemen diğer sorumuzu ekrana oturtalım. Amasya Genelgesi'ni Türk milletinin ulusal bağımsızlığı ve vatanın bütünlüğünün ancak kendi gücü ve çabasıyla sağlanabileceğine yönelik yapılan bir çağrıdır. İfadesini kullanan bir tarihçinin aşağıdaki maddelerden hangisini örnek göstermesi beklenir? Bak, Türk milletine ulusun bağımsızlığını ve vatanın bütünlüğünü ancak kendi gücü ve çabası sağlayacakmış diye bir ifade verdi paragrafta. O zaman direkt cevabı verelim. Bu paragrafta ne anlarız? Demek ki Amasya Genelgesi'nin şu maddesi: vatanın bütünlüğünü ve bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda elli altı delegenin katılımıyla Erzurum Kongresi toplanmıştır. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında cemiyetlerden hangilerinin etkili olduğu söylenemez. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti dediğimiz Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti kongre toplamada var. Trabzon Müdafaa Hukuki Milliye var. Kars İslam Şurası var değerli arkadaşlarım. Ama Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Erzurum'daki bir kongreyle ilişkisini ne yapamıyoruz arkadaşlar? Tabii ki kuramıyoruz. Hemen yan taraftaki soruya bakalım. Milli mücadele ile ilgili haberleri yurt içinde ve yurt dışında doğru ve hızlı bir şekilde duyurabilmek amacıyla Halide Edip ve Yunus Nadi öncülüğünde aşağıdakilerden hangisi kurulmuştur? Halide Edip adı var ve Yunus Nadi Bey ve Atatürk'ün çalışmalarıyla altı Nisan bin dokuz yüz yirmide ne kuruldu arkadaşlarım? Türkiye'nin ilk haber ajansı olan Anadolu Ajansı. Şu anki sloganı neydi? A A söylüyorsa bu haber doğrudur şeklinde çalışmalarına devam ediyor. Milli mücadele döneminde sadece Erzurum, Sivas, Balıkesir ve Alaşehir'de değil, Anadolu'nun pek çok yerinde kongreler düzenlenmiştir. Nazilli, Kars, Ardahan, İzmir, Muğla, Edirne, Lüleburgaz, Afyon ve Pozantı kongreleri bunlardan bazılarıdır. Buna göre e, yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Halkın kurtuluş için çeşitli çözüm yolları aradı. Evet, yani İzmir'den Pozantı'ya, Balıkesir'e, Erzurum'a kadar kongre yaptıysa halk çeşitli çözüm yolları arıyor.
Kongrelerin Mustafa Kemal öncülüğünde toplandığı. Hayır arkadaşlar. Kongrelerin büyük bölümü mahalli kongreydi ve bunların büyük bölümünde Atatürk yoktu. Ama mesela Pozantı Kongresi'nde var arkadaşlar. Milli mücadelenin tek bir merkezde yönetildiği. Hayır, bu paragrafta çok farklı coğrafyalara değindiği için ve ayrı ayrı kongreleri verdiği için biz bu cümleye ulaşamıyoruz. Cevabımız A seçeneği oldu ve bu denemenin son sorusuna, bu videonun son sorusuna bakalım. A B D asıllı General James Harbord başkanlığındaki bir heyetin hazırladığı rapor ile Ermenilerin Anadolu'nun doğusunda çoğunlukta olmadıkları ve iddia edildiği gibi haksızlığa uğramadıkları belgelenmiştir. General Harbord raporu arkadaşlar. Ermenilerin Doğu Anadolu üzerindeki her türlü isteklerinden vazgeçtikleri antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım Aralık bin dokuz yüz yirmide yapılan Gümrü Barış Antlaşması'yla Kars, Sarıkamış, Kars, Sarıkamış, Kağızman, Iğdır, Tuzluca, Kulp denilen yerler arkadaşlar ne yapılıyor? Türkiye'ye bırakılıyor ve Ermeniler Sevr'i kabul etmediklerini de bu antlaşmayla herkese onaylamış oluyorlar değerli arkadaşlar. Peki Servan Hoca artık daha yoğun çalışacak inşallah. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşürüz.